Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Songül Kadit. Bugün sizlerle birlikte lahmacun yapacağız. Öncelikle malzemelerle başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle yarım kilo kıymamız var. Dana kaburgadan çektirdim ben kıymamı. 2 yemek kaşığı salçam, baharatlarım, sarımsağım var arkadaşlar. Sarımsağı az veya çok kullanabilirsiniz. Tamamen bütün malzemeler isteğiniz dileğinize göre ayarlayabilirsiniz. 3 adet soğan, orta boy soğan, 5 adet orta boy yine domates, 2 kapya biber, 7-8 tane yeşil biber ve bir tutam da maydanoz kullanacağım arkadaşlar. Evet, şimdi sırayla tüm malzemelerimizi robottan geçireceğiz. Öncelikle kapya biberimi ve yeşil biberimi robottan geçiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biberlerimizi çektirdik. Şimdi soğan ve sarımsağımı da hafif çektireceğim. Daha sonra üzerine domatesimi, maydanozumuzu da ilave edip güzelce hepsini beraber çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi çektik. Biberlerimizi üzerine ilave ettik. Şimdi sırada kıymayı da tekrar böyle çok hafifçe robottan çekeceğiz. Böyle ince olması için, hani böyle çok büyük büyük durmaması için. Onu da robottan çekip üzerine ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, kıymamızı hafif çektik. Şimdi üzerine 2 yemek kaşığı salçamızı ve baharatlarımızı ilave edeceğiz. Biz baharat olarak tuz, karabiber, kimyon ve pul biber kullandık. Bu tamamen damak zevkinize göre değişiklik gösterebilir. O yüzden siz hani kendinize göre ayarlamanız lazım arkadaşlar. Ama bu tarife göre soruyorsanız yarım kilo kıyma için biz yaklaşık 3 çay kaşığı kadar tuz kullandık. Bu özellikle tuzu belirtmek istiyorum çünkü önemli. Evet arkadaşlar, güzelce malzemelerini karıştırdık. Şimdi iç harcımız hazır. Üzerini bir streç filmle kapatacağız ve 1 saat, yaklaşık 1 saat kadar buzdolabında bekleteceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu hazırlayacağız. Kabımızın içerisine 3 su bardağı su ilave ediyoruz. Daha sonra içerisine 2 çay kaşığı kadar tuz ilave edeceğiz arkadaşlar. Ve güzelce bu ikisini, tuz ve suyu birlikte karıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 5 su bardağı un ilave ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu yoğurma işlemine başlıyoruz. Arkadaşlar hamurumuzun kıvamı çok önemli. O yüzden lütfen unu böyle dikkatli yavaş yavaş ekleyerek devam edin. Yani undan una değişiklik gösterebilir. O yüzden böyle hamurunuzun çok katı olmaması lazım. Böyle yumuşak kıvamda bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Şimdi biz öncelikle 5 su bardağı ilave ettik. Biraz hafiften yoğurduk. Şimdi yeterli gelmediği için bir su bardağı daha un ilave edeceğiz. Evet, son olarak bir su bardağı un ilave ediyoruz arkadaşlar ve hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Toplamda 7 su bardağı un kullandık arkadaşlar. Gayet yumuşak, güzel bir hamur elde ettik. Şimdi böyle bu hamurun kıvamını böyle yakından iyice göstermek istiyorum. Çünkü çok gerçekten böyle kıvam önemli arkadaşlar. Şimdi hamurumun üzerine böyle güzel streçle kaplayacağız ve yaklaşık yarım saat boyunca dinlendireceğiz arkadaşlar. Evet, hamurumuz yarım saat dinlendi. Şimdi hamurumu tezgahımın üzerine alıp şöyle güzelce bir toparlama işlemi yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumu böyle küçük eşit parçalara ayıracağım. Ondan önce kabımın içerisini böyle güzelce unluyorum. Bezelerimi bu kabın içerisine yerleştireceğim arkadaşlar. Bol bol unlayın çünkü yapışmaması çok önemli.
Evet arkadaşlar, hamurumuzdan 20 adet beze çıktı. Hepsini eşit miktarda ayırdım. Üzerini kapattım kurumaması için. Şimdi teker teker açma işlemini yapıp iç harcını yerleştireceğim ve pişireceğim. İç harcımızı hamurumuzun üzerine güzelce dağıttıktan sonra pişirme işlemine geçiyoruz. Pişirmek için kısık ateşte arkadaşlar kapaklı bir tava yardımıyla yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle tavamızı güzelce ısıtıyoruz arkadaşlar. Daha sonra hamurumuzu tavamızın üzerine yerleştirip kapağını kapatıp kısık ateşte 4 dakika boyunca pişiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lahmacunumuzu kontrol edelim. 4 dakika boyunca pişirdik kısık ateşte. Altı gayet güzel pişti arkadaşlar. Çıtır çıtır oldu. Şimdi lahmacunumuzu alıyoruz ve diğer hamurlarımızı sırayla pişireceğiz arkadaşlar. Evet, pişirme işlemini bitirdik arkadaşlar. Böyle dumanı üstünde gayet güzel çıtır çıtır bir lahmacun elde ettik. İnşallah deneme fırsatı bulursunuz. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.